Ah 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 oraya bilsen ne şarkılar yaparsın. Tam tersi hiçbir şey yapamam. Şarkı yapabilmem için tamamen kapalı. Hiç bunlar olmayan bir yerde ancak yapabilirsin şarkıyı. Çocukluk arkadaşım bana dedi ki ya niye kendi şarkılarını yazmıyorsun? Ben yazabilir miyim sence ki dedim. Yazabilirsin dedi ve bir şarkı yazmıştım o zaman. Hiçbir albümde yok. Bana şey demişti, duvar atladın demişti. Öyle bir söz söylemişti. O beni çok motive eden bir sözdü. Tamamen toy bir çocuk olarak İstanbul'a geliyorum okumaya. 8 sene sonra işte o pop furyasının başladığı yerde albüm çıkartıyorum. Çıkıyor. 96, şimdi 2026 olacağız. Ve hala o şarkıları söylüyorum. Tabii herkesin en iyi arkadaşları genelde lise arkadaşları oluyor. Ortaokul, lise. Bir kısmı Ankara'ya gitti. Bizde böyle bir bölüm oldu. İzmir'e pek giden olmadı. Bir kısmı İstanbul'a geldi. Hepsi Adana'ya döndü. Bir tek ben kaldım burada. <laughs> Onun için onları çok özlüyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Yaşar Bey, niye Adana'da yetişenler iyi sanatçı oluyor? Niye öyle? Ya mesela orada çok büyük bir yalnızlık mı var? Yoksa oranın coğrafyasında mı bir şey var?
Hem öyle olduğu söyleniyor coğrafyasıyla ilgili hem de geçenlerde Varlık Dergisi bununla ilgili uzun bir araştırma yapmış. Ben de yeni okudum. Adana'da o kız lisesinin yan tarafında köy enstitüsü kurulmuş ve orada yabancı müzik çalınmış plaklar. 450 kişilik, 450 bin kişilik şehirde 4 milyon sinema bileti satılmış o dönemde. Bu sinema biletleri, yani bu filmler hep müzikli filmler. O zaman klip yok. Bunlar işte Ferdi Tayfur'un, Müslüm Gürses'in böyle bir dönemi var. İncirlik Havayüssü var. Oradan sığamayınca şehre göç eden Amerikalılar var. Onların getirdikleri plaklar, müzik, yani müzik enstrümanları bunlar var. Bütün bu kültür yoğrulunca ortaya böyle bir şey çıktığını düşünüyorum ama biz tabii bunları birebir yaşamadık ama silsile gibi düşünecek olursak herhalde ondan ona, ondan ona, abilerimizden bize aktara aktara geldi.
Mesela siz çocukluğunuzdan beri hep müzik yapmaya meraklı mıydınız?
Lise 1. sınıftan itibaren.
Ne oldu da mesela?
Babamı kaybettim. Bir şey arıyordum. Ne olduğunu da bilmiyordum. Bir Nisan ayıydı kaybettiğimiz zaman. Haziran ayında ben 5 dersten ikmale kaldım. Büyük ihtimalle sınıfta kalacaktım. Çok kötü bir seneydi. O zaman nasıl olduysa Bir şekilde geçtim sınıfı. 5 dersten ikmal kalmıştım ve çok da zor derslerdi. O arada da büyük bir sıkıntı yaşıyordum yani derslerle alakalı. Birkaç ay olmuştu daha hemen. Kendime boşlukta bir şeyler arıyordum. Benim de dayım müzisyendi. Gitarı vardı. Diğer dayımın da çok geniş bir plak koleksiyonu vardı. Onları oradan dinleyip buradan bunları çalmaya çalışırken filan işte içimde oluşan bir şeylerden sonra sınıfı da geçince lise 2. sınıfın başında müzik öğretmenimizden normalde blok flüt ve melodika çalınan, daha önceleri de mandolin çalınan sınıflarda hocam ben gitar çalabilir miyim? Gitarla yapmak istiyorum yani müziği. Müzik dersine böyle katılmak istiyorum dedim. O da kabul etti. O gün bugündür devam ediyor.
Ama belli ki içinizde de bir yaratıcı, kreatif bir ruh varmış yani.
Şarkıcılık sonradan gelişti ama bir şeyler yazma daha önce başladı gerçekten. Şiire çok merakım vardı. Kompozisyon da iyiydi. Edebiyat, en iyi dersim de edebiyattı bu arada. Bütün fen derslerim çok kötü. Sosyal derslerim fena değil. Ama en iyisi de edebiyat dersiydi. Çok da severdim hocamı. Bu sene kaybettik onu da. Efendim, o edebiyat sevgisi şiir sevgisine ve okuma sevgisine dönüştü ve tabii ki sen de bir şeyler yazmak istiyorsun. Ben de o zamandan başlamıştım şiirler falan yazmaya. Sonra biraz daha enstrümanı öğrenince o şiirleri bestelemeye çalıştım. Bazıları oldu, bazıları olmadı. Sonra bir tane şimdi de hala çalıştığım çocukluk arkadaşım bana dedi ki ya niye kendi şarkılarını yazmıyorsun? Yazabilir miyim sence ki dedim. Yazabilirsin dedi ve bir şarkı yazmıştım o zaman. Hiçbir albümde yok. Bana şey demişti, duvar atladın demişti. Öyle bir söz söylemişti. O beni çok motive eden bir sözdü. O sözden sonra artık bir daha şiirlerden beste yapmadım. Hep kendim yazıp kendim söylemeye çalıştım.
Tek çocuk musunuz?
İki çocuğuz. İki kardeşiz.
Ablanız mı, abiniz mi?
Kız kardeşim var benden küçük.
Adana'da mı yaşıyor?
Yok, o da burada İstanbul'da.
Sonra Yaşar Bey, ne oldu da siz İstanbul'a geldiniz?
Ben normal Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesini kazandım. Ve öyle geldim. Zaten İstanbul'a gelmek istiyordum. Fakat konservatuar da okumak istiyordum ama konservatuar sınavları tekel üniversite sınavlarına girerek giremediğin için özel olarak sınava girip geliyorsun. Bizim de durumumuz o kadar şey değildi yani. Öncelikle o dersleri alman gerekiyor. Belli dersler alman gerekiyor. Müthiş bir yetenek değilsen. O bir süreç. Daha sonra İstanbul'a geliyorsun. 2 defa sınava giriyorsun. Bizim bunu karşılayacak durumumuz yoktu. O yüzden de ben konservatuar sınavı yerine genel üniversite sınavına, o zamanki adı da mı ÖSYM'ydi bilmiyorum vallahi, galiba öyleydi. Orada çok da moda olan o dönemde işletme fakültesini <laughs> kazanarak İstanbul'a öyle geldim.
Sonra bir şekilde müzik piyasasıyla ilişki kurdunuz.
Geldiğimde zaten ben benimle birlikte gelen Adana'dan benimle birlikte gelen arkadaşlarımla müzik yapmaya başlamıştık. Okula gidiyorduk ama akşamları çalıyorduk bir yerde. Öğrenci parası çıkarırcasına. Sonra tutulmaya başladı şarkılarımız. Şimdi kendi şarkılarımı da söylüyordum. Bir şöyle bir ortam oluştu. Dediler ki yani biz bu şarkıları dinlemek istiyorsak buraya gelmemiz lazım. Çünkü bu adamın şarkıları. Başka bir yerde de dinleyemeyiz. Çok da sevdik filan derken çıktığım yerler dolmaya başladı. Bu beni ikinci bir motive eden konu olmuş olabilir. Bundan sonra hiç durmadık yani sürekli çaldık söyledik. Evlerde filan yani çok büyük bir aşkla çaldık söyledik. Saatlerce, saatleri filan unutarak. Ve o dönemde de çok fazla şarkı yaptık tabii. Sonra o şarkıları işte yavaş yavaş albümlere koyduk hep.
90'lar mı? Bu anlattığınız dönem.
91'de başladı şarkı yazmak. 96'da da albüm çıktı.
Bizim şarkıları tanımamız
96. 96. Aslında bazen düşünüyorum da şimdi bana da enteresan geliyor. 18 yaşında İstanbul'a geliyorum. 26 yaşında albüm çıkartıyorum. 8 sene.
hiçbir şey değil aslında.
Çok kısa bir dönemde tamamen toy bir çocuk olarak İstanbul'a geliyorum okumaya. 8 sene sonra işte o pop furyasının başladığı yerde albüm çıkartıyorum. Çıkıyor. 96, şimdi 2026 olacağız. Ve hala o şarkıları söylüyorum. Başka şarkılar da eklendi.
30 yıl.
30 mu oldu? 30 oldu evet. Bu sene 29. sene.
Ama demek ki ne kadar güzel şarkılar ki 30 yıldır hiç de kıymetinden bir şey kaybetmiyor.
Bir kısmı öyle. Bir kısmı öyle oldu gerçekten. Hep söyleniyor. Nesillerce de değişiyor. Mesela yeni bir nesil geliyor. Onlar da söylüyorlar şarkıları.
Söylemeye başladı.
Bir de çok hoşuma giden bir şey. Sonradan keşfedilen şarkılar da var. O da yeni nesli falan yakalamamı sağladı. Böyle bir taraf oldu. Mesela Kumralım diye bir şarkım var. Küçücük çocuklar geliyorlar. Ondan sonra Kumralım'ı söyle diyorlar. Ya da işte annesiyle kızı geliyorlar filan. İkisi de beraber söylüyorlar filan. Kumralım gerçekten çok ciddi anlamda yıllar sonra büyük bir patlama yaptı. Ben de nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdiki yapılan, yani şimdiki çocukların dinlediği müzikle de hiçbir alakası yok ama zannediyorum çok saf, yapıldığı yıl da öyle. 18, 17, 18 yaşında yapılmış bir şarkı.
Belli ki kumral birine aşıkmışsınız o zaman.
Evet yani <laughs> öyle ve çok o saf duygularla yapılmış.
<laughs>
Şimdi onu buluyor çocuklar demek ki. O öyle oldu. Onun gibi birkaç şarkı daha var.
Sana ama genel olarak yani 15 yaşında şarkı, 5 yaşında şarkı da var ama 30 yaşında şarkı da var.
Şimdiki o dijital depolamanın eski şarkıların keşfinde çok büyük bir etkisi var bence.
Bence de var. Bence de aynı şekilde düşünüyorum. Sayfayı açtığınız zaman genelde hepimiz yapıyoruz bunu. Yeni birini tanıyacağımız zaman daha fazla yapıyoruz. En önce en sevilen şarkıları çıkıyor ya işte 10 tane diyelim. Önce onları dinliyoruz. Orada da hep bunlar var işte. Bu söylediğim şarkılar var. Severse dalıyor diskografiye ama şeyse yüzeysel olarak bunları biliyor. Biraz sıkıntı duyduğum bir konu var mesela. Sahneye çıktım. Şimdi yeni albüm yaptık bir tane. Ondan önce yeni albüm yok mu, yeni albüm yok mu? Israrla yeni şarkılar istiyoruz. Yeni albümü çıkarttık. Eski şarkıları söyler misin? Bunlar nedir? Bunlar nedir? Hep böyle bir çelişki var bu durumda. O yüzden çok son albümlerin arasında çok büyük zaman farkları var. Yani son üç albümün aralarında 7 yıl var yani. Bir tanesi 7 yıl sonra bir de 7 yıl sonra bir tane daha. Öyle oldu.
Artık ama eskisi gibi bunun bir önemi kalmadı galiba.
Kalmadı, yapmasam da olur. Yani onu da sahne repertuarı olarak yapmasam da olur. Zaten yetişmiyor. Yani bir sahnede söylenebilecek, bir kulağın dinleyebileceği süre 1 saat 45 dakika bence. Onun fazlası hem seyirciyi yoruyor hem kulak olarak hem şarkıcıyı yoruyor ses olarak, gırtlak olarak. Bizi de tabii kulak olarak. Bu şey bir süre, optimum bir süre. Buraya sığan şarkı sayısı 30 tane filan. 30 tane de var zaten bu repertuara giren. Yeni birini de bir türlü koyamıyoruz. Bir tiyatro oyununa benzetmeye başladım ben. Başlamıştım. Hala da öyle düşünüyorum. Bir tekst var. Ardı ardına. Hep aynı şarkılar yani. Yıllardır öyle. Sıralaması da aynı. Sanki bir tiyatro oyunu oynuyoruz. Başlıyoruz ve bitiriyoruz. Gerçekten aradaki konuşmalar, doğaçlamalar haricinde aşağı yukarı birbirine benzeyen şeyler. Hatta 10 defa gelmiş, aynı espriyi 10. defa dinliyor. 11. kez geliyor, yapmayayım artık adam 10 kere gelmiş buraya diyorsun. Yapmıyorsun, niye yapmadın onu, onu bekliyordum ben diyor mesela. Böyle bir şeyi de var. O tekstin içerisine öyle düşünecek olursak yeni bir şarkı eklemek çok zor oluyor. Yani bir tiyatro oyununa mesela yeni bir replik eklemek nasılsa o çok alışılmış oyuna, bizdeki de biraz öyle oluyor ve onun hemen anlıyorum yani karşılık bulamadığını. İlk defa dinlemeye gelmiş olsalar bile o çok oturmuş bir şey var. Bu son 20 yıldır falan böyle. İlk başlarda değildi ama son 20 yıldır böyle.
Hiç keşke Adana'dan buralara gelmeseydim dediğiniz oldu mu?
Olmadı. Olmadı ama Adana'ya daha fazla gitmem gerekiyor dediğim oluyor hep. Çok özlüyorum çünkü.
A!
Çok arkadaşım var orada.
Yani şöyle oldu. Bir kısmı okul arkadaşlarım tabii. Herkesin en iyi arkadaşları genelde lise arkadaşları oluyor. Ortaokul, lise. Bir kısmı Ankara'ya gitti. Bizde böyle bir bölüm oldu. İzmir'e pek giden olmadı. Bir kısmı İstanbul'a geldi. Hepsi Adana'ya döndü. Bir tek ben kaldım burada. <laughs> Onun için onları çok özlüyorum. Hep gidiyorum görmeye.
Ha, ben diyecektim sıklıkla gidiyor musunuz diye.
Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum. Bazen gizli gidiyorum. Hani çok böyle ortalıkta dolaşmamak için. Onlarla görüşüyoruz. Küçük bir evlerde veya işte bir yere yemeğe çıkıyoruz filan. Ondan sonra akrabalarım da var. Onlara saygı sebebiyle zar zor uğrayabiliyorum öbürlerinin davetlerine yetişebilmekten. Sorunun cevabı keşke Adana'ya dönseydim olmadı.
Ama Adana'yı mı özlüyorsunuz Yaşar Bey, insanları mı? Sanki insanları özlüyorsunuz.
Öyle işte arkadaşlarım. Zaten gittiğim zaman o Adana yok. Geçenlerde bir arkadaşımızla gitmiştik. Belki bizim ekipten de olabilir. Onları Adana'ya gezdiriyorum. Bak burada benim ilkokulum vardı ama yıkıldı. Şuraya gidiyorum. Ya burada bizim hep gittiğimiz bir kafe vardı ama yüncü olmuş mesela.
Yıkıldı.
Buraya gidiyoruz. Burada benim ortaokulum vardı ama artık burada şuraya taşındı filan.
AVM var.
Doğduğum apartman buradaydı ama bak şimdi artık yok filan. Şimdi bu gezen kişi hiçbir şey anlamadı. Ben orada büyük şeyler hissediyorum. Birçok anım var ama o benimle <laughs> beraber gezen kişi hiçbir şey ifade etmiyor. Benim anlattığım şeylerin hiçbiri yok artık orada. O yüzden benim gittiğim Adana, benim yaşadığım Adana değil. Ama orada yaşayanlar hepsi çok yakın arkadaş.
Belki tablacılar bile eski tablacı olmayabilir.
Hiç yok. Hiç yok. Hepsi restoran sahibi oldu. <laughs> Ciddi söylüyorum. Hepsi restoran sahibi oldu. Şöyle diyebiliriz. Hani Adana ne kadar değişse de şu da olsa bir kişi Adana'dan çıkabilir. Ama Adana onun içinden hiçbir zaman çıkmaz.
O bir kültür. Değil mi?
Evet. Çok geniş ve köklü bir kültür hem de. Her açıdan. Sanat açısından özellikle söylüyorum. Mimari hariç diğer bütün sanat dallarında çok iyi eserler vermiş, büyük sanatçılar yetiştirmiş bir şehirdir.
Türkiye'nin bütün büyük romanları oralardan çıkma.
Çok büyük romancılar var, evet. Orhan Kemal, Yaşar Kemal. Bunlar Yaşar Kemal'i söylerken hoşuma gidiyor. İsmi aynı isimde <laughs> olduğumuz için. Onları hep gururla söylerim. Fotoğrafta var, heykelde var. Yani sanatın hem plastik sanatlar kısmında var hem kısacası demin dediğim gibi mimari hariç her yerde var. Mimari özellikle üzerinde duruyorum çünkü berbat bir şehir yani.
Ama Adana'nın mimarisi kötü diyecektim tam.
Onu diyorum, çok kötü. Yani feci kötü.
Karakteristik bir özelliği yok.
Yok, karma karışık bir şey. Uçaktan inerken mesela şehrin içindeydi havaalanı. Şimdi dışarı taşıdılar. O içeri inerken direkt şehrin içine iniyorsun. Ve yukarıdan baktığın zaman bu bir ırkçılık gibi lütfen algılanmasın ama mimar açısından söyleyeyim, bir Arap şehrine benziyor.
Öyle yani damları yok, çatıları yok. Çatılarda güneş enerjileri. Garip garip o bildiğiniz şeyler, antenler, dümdüz çatılar. Çirkin, ben çatıyı çok severim mesela. Benim için çok önemlidir. Saçaklı evler çok sevdiğim şeylerdir. Bunlar daha çok Adana'nın yaylalarında vardır. Yukarı taraflarında, Mersin'in, Adana'nın. Mersin'de öyle oldu biraz. Mimarisi kötü.
Türkiye'de hiçbir şehirde mimari kalmadı bence.
Demin dediğiniz gibi karaktersiz yani. Karaktersiz ve bir de hiçbir şey aynı yerinde bir daha bulunamıyor. Ben şimdi Avrupa'da bir yere gidiyorum. Bir pizzacı var sevdiğim diyelim. Gidiyorum 20 sene sonra garsonu dahil olmak üzere hepsi orada. Beraber artık bizi tanıyorlar filan adamlar. Benimle beraber onlar da yaşlandılar. <laughs> Öyle yani.
Ben televizyonculuk yaparken senede 2 kere Cannes'da televizyon festivaline gidiyordum. Garsonları ismiyle tanıyordum. Sonra bir en son gitmemde bir tanesi yok. Dedim, sordum nerede? Emekli oldu dediler.
Emekli oldu. Ben de çok giderim oraya. Benim bahsettiğim yer de orasıydı aslında. Oradaki adam da şey, ne oldu filan dedim. Artık o balık tutuyor dediler.
<chuckles> Çok acayip.
<chuckles> Öyle dedi. Evet yani çok şey az değişiyor gerçekten. O değişimler de iyi yönlü oluyor zaten. Bir de yeni bina yapılmıyor şimdi. Böyle bir şey var. Ayrıca bazı dikkat ettikleri şeyler var. Mesela şehrin bakıldığı zaman şu hattı var ya, yani yüksekliği bazı yerde dağdır, bu bazı yerde tepedir. Kesinlikle onu geçmez mesela. Ondan daha yüksek şey yaptırmazlar. Onun için böyle Cannes'dan bahsediyorum, Fransa'dan. Böyle bir gittiği zaman şu dağ olsun, bunun daha üzerine çıkan bir şey kesinlikle göremezsiniz. Hep o ve aşağısında yapılır. Bu müthiş.
Silüeti göreceksin.
Yani mesela gider gitmez hemen benim gözüm dinlenir bir kere. Plastik sandalye görmem. Bilmem ne gıda pazarı yazısı görmem. Ondan sonra her tarafta birbiriyle ilgisi olmayan garip garip şeyler, tabelalar görmem.
Ya o eski baharat Provence pazarı bile senelerdir aynı insanlar aynı yerde çalışıyor.
Gözüm dinleniverir hemen. Aynen öyle. Gerçekten öyle. Arkadaşımız oldular gide gele, değil mi?
<chuckles> Artık gitmiyor.
Buradaki esnaftan daha çok oradaki esnaf arkadaşım var.
Televizyonculuğu bıraktıktan sonra gitmiyorum artık ben hiç.
Ha. Ama iş değişmedi yani.
<chuckles> Evet.
Gidebiliriz. Gidebiliriz. Hiçbir şey kaybetmiyor. Aynı yere tekrar gidebiliriz.
Sanki siz biraz benim gibi bu sanat camiasından uzak duruyorsunuz gibi.
Çok az kişiyle görüşüyorum, evet. Doğru.
Niye?
Uzak durmak demeyelim de
Adana'dan sonra sevemediniz.
Ya ya benim gerçekten liseden sonra pek arkadaşım olmadı.
<chuckles>
Üniversiteden 2 tane arkadaşım var görüştüğüm. 2 kişi. Sadece 2 kişi. Ondan sonra onlarla da işte WhatsApp grubumuz var, oradan yazışıyoruz. Bu. Görüştüm dediğimde bu. Ben liseden sonra arkadaş edinemedim. Sanat camiasında da öyle oldu. Birkaç tane arkadaşım var. Onlar da birbirini göremiyor zaten. İstanbul'da kim kimi görecek? O yüzden ben genelde eşimi, dostumu hep konserlerime çağırırım. Niye? Konser sonrası otururuz da biraz görüşürüz ederiz diye. Birisi ya o kadar yorgunsun işte 3 saat, 2 saat program yapmışsın. Oturup hala burada bir de hem fotoğraf da çektiriyorsun hem de arkadaşlarına ne, yorulmuyor musun diye sordukları zaman bu benim sosyal hayatım diyorum. Sosyal hayatım bu benim. Yani konserden sonra burada eş dostla oturmak. Sosyal hayatım bu. Başka bir sosyal hayatım yok.
Biraz asosyal misiniz? Ya kendinizi öyle tanımlar mısınız?
As münzevi değilim ama sosyal olabilirim. Münzevi değilim ama.
Yakınız.
Yani evet. İçeridekiler dışarıdakilerden daha güzel geliyor bana.
Mesela ben de en son arkadaşımı 25-30 yıl önce edinmiş olabilirim yani.
İşte öyle. Benim de öyle. Birkaç tane.
Ve ben eskilerden vazgeçmem, yeniyi de sokmam hayatıma. Çok zor sokarım.
Çok zor. Benim de öyle. Çok zor. Yani deniyorum olmuyor, beceremiyorum da. Olmuyor. Anlaşamıyoruz hiç. Benim arkadaşlarımla mesela biz hiç konuşmadan günler geçirebiliriz yani. Sadece bir arada olmamız yeterlidir. Ama yeni birine devamlı bir şey anlatmak, bir konu açmak, o da sana bir şey söylemeli.
Huyunu öğreneceğim, huyunu anlatacak filan öf yani.
Çok yoruluyorum. Çok yoruluyorum.
Onunla mı uğraşacağım?
Ya, yakın bir arkadaş böyle oturuyoruz yani. Hiçbir şey yapmadan oturuyoruz. Ve hiçbir sıkıntı da duymuyoruz bundan. Çok da mutlu oluyoruz. Arada bir eskilerden filan bir şey laf edilecekse ediliyor filan. Bu yeterli oluyor. O demin anlattığım şey o hani böyle sürekli huzursuz sessizlikler vardır. Mesela sevdiğim arkadaşımda bunu hissetmem ama yeni biriyle onu hissederim.
Gerilim.
Uzun süre bir sessizlik oldu mu ondan ya da benden bir şey çıkma, bir şey konuşmamız lazım gibi hissederim. Mesela bu benim için çok yorucu bir şey.
Sizi ne eğlendiriyor Yaşar Bey?
Ne eğlendiriyor?
Siz insanları eğlendiriyorsunuz, işiniz bu.
Hımm. Beni hiçbir şey yapmamak çok eğlendiriyor.
<chuckles>
Evet. Gerçekten öyle. Benim hobim bu. Hiçbir şey yapmamak.
Öyle durursun.
Evet. Hiçbir şey yani. Hiçbir şey yapmamak benim en en büyük hobimdir. Çok da mutlu olurum. Gerçekten çok yoğun da çalışıyoruz. Şehir dışına gitmeyi çok sevmem mesela. İşle ilgili söylüyorum. Çok yorucudur. Yani 2 saat, 3 saat sahne yapmak için 3 günüm gider benim. Bir gün önce dışarı çıkmam.
O konularda biraz şeyim yani. O işin olduğu gün de hiçbir şekilde çıkmam. Hemen otele gidilir. Ertesi gün zaten halim kalmıyor. Bir iş yapıyorum, 3 günüm gidiyor. Zaten haftada 3 iş yaptığın zaman hafta bile yetmiyor yani.
Bitti.
8 gün olması lazım haftanın.
Bana da turneye gittiğimde diyorlar ki ne kadar güzel, ne çok geziyorsun. Diyorum ki ne görüyorum? Uçak, tiyatro salonu, otel odası. Başka hiçbir şey yok.
Evet. Bir de o şey, o giderken götüren araba nereden geçiyorsa o.
Yoldan gidelim. O kadar. O kadar. O kadar.
Evet.
Ne görüyorum?
Diyarbakır'a gittik mesela. Ben hiç gitmemiştim daha önce Diyarbakır'a.
Nereye?
Diyarbakır'ın da tabii eski bölgesi de yeni bölgesinde, yeni kurulmuş olan bölgesindeydi. Bana herkes Diyarbakır'ın işte Bakırcı Çarşısı'na gittim mi, ona gittim, buna gittim bir soru sordular. Ben dedim ki benim gittiğim yerle herhangi İstanbul'daki bir yer arasında hiçbir fark yoktu. Uçaktan indim. Çok güzel yeni binalar, yeni yeni de yapılmış çok da güzel bir şehir olmuş gerçekten. İstanbul'dan güzel yani. Bulvarları kocaman, dörder şeritli bulvarları falan var böyle.
Araba gidiyor.
Diyarbakır dediğim benim için havaalanından orada, oradan da bu kadar. Bitti.
Bana da oluyor.
Evet, öyle oluyor.
<chuckles>
Hem o konuyu mesela hiç sevmem. Bir de şeyi sevmem. Böyle bir yere giderler, böyle manzaralı bir yer. Genellikle deniz gören bir yer şu bu. Şuradayım derler ya da bir yerden bahsederler filan. Ah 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 oraya bilsen ne şarkılar yaparsın. Tam tersi hiçbir şey yapamam. Şarkı yapabilmem için tamamen kapalı. Hiç bunlar olmayan bir yerde ancak yapabilirsin şarkıyı. Çünkü onu içinde büyütmen lazım. Ben orada deniz manzaralı bir yere gittiğim zaman şarkıyla niye uğraşayım ki? Zaten ayda yılda bir gidiyorum öyle bir yere. Gider keyfime bakarım yani orada.
<laughs> <laughs> <chuckles> Okuyup okur musunuz? Hani
Kitap okuyucusuydum. Çok iyi bir okuyucuydum. Son bir yıldır çok kötü bir okuyucuyum. Nedense dikkatimi toplamıyorum herhalde. Aynı sayfayı tekrar tekrar okuyup duruyorum.
Ama o düzelir sonra.
Yani inşallah düzelir. Şey de çok aldı beni içine. Sosyal, aman TV platformları. Çok yani iyi diziler, iyi filmler, şunlar bunlar filan böyle eksik kaldığım yerleri tamamlamak daha çok böyle gözle daha kolay oluyor ya, anlamak daha şey. Kolayına kaçıyorum işin ama iyi bir okuyucuyum gerçekten. Yani güçlü güçlü bir iyi bir kütüphanem var.
Düzelir bu.
Beni bekleyen, boyumdan daha üst üste koysam beni geçecek kitaplar var.
Kitaplarım var, okumayı bekliyorum.
Öyle duruyor. Ondan sonra evden, ev halkından bu kadar kitap var okumuyorsun, ver birilerine faydası olsun filan diyorlar. Hayatta da vermem. Hiç ömrümün sonuna kadar okumayacak da olsam onların orada durması lazım. Kitap fuarlarından çok hiç okumayacağım kitaplar almışlığım vardır. Yani okumak için değil, okumayacağımı bile bile aldığım kitaplar vardır. Orada dursun diye yani.
Ona bibliomani deniyor galiba.
İstiyorum. Öyle mi? Ha, tamam. Bak bir şey daha öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim. Evet yani onun yanımda evde olmasını istiyorum. Bir gitar gibi mesela. Bir sürü gitarım var. Hepsini çalıyor muyum? Hayır. Ama dayanamam mesela gitar gördüğüm zaman. Alırım yani.
Benim de dönem dönem değişiyor ilgi alanım <laughs> alışveriş konusu.
Benim çok alışveriş düşkünlüğüm yok gerçekten. Yılda 2 veya 3 defa alışveriş yapıyorum. Topluca, sahne için daha çok. Giyim kuşamla alakalı konuşuyorum bunları. Onun dışında da baktığım zaman normal bir evin ihtiyaçlarının haricinde pek bir şey aldığım yok. Yani iPad'im atıyorum. Söyleyebiliyoruz herhalde marka şunda bir şey. iPad'im 10 senelik filan. 12 senelik olabilir saatim.
Telefon benim de benim telefonlarım öyledir.
Benim oğlumun mesela şeyleri benimkinden çok çok ileri. Ben ona soruyorum zaten. Bu nasıl çalışıyor, şunu düzeltir misin diyorum. O artık çalışmaz diyor. Çünkü
<laughs>
<chuckles> onu şeye geçti diyor yani. Yeni sürümünü kabul etmiyor baba diyor. Yani saati değiştirme.
İşte ben o zaman değiştiriyorum <laughs> Yaşar Bey telefonu.
Ha işte <chuckles> öyle oluyor.
Bu yenilemen lazım diye şeye göre yenilemeyince değiştiriyorum.
Benimki de aynı. Diyor ve kabul etmiyor. Evet, aynen öyle. Ben o saate kadar bekliyorum yani. Fazla şeyim yok o yüzden. Bu tip meraklarım yok.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir sohbetti.
Benim için de öyleydi. Çok akıcı ve çok hoştu. Tekrar uzun yıllar sonra karşılaşmak da çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Bütün izleyenlere ve emeği geçenlere de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.